Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Modelimi başlamadan kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi modelimi yapımına geçeceğim. Evet hanımlar, modelimi daha önce yaptım. Şimdi modelimi alt kısmını yapacağım. Evet hanımlar, şimdi zürafa yapacağım. Birinci zürafamı yaptım. Şimdi ikinci zürafamı yapacağım. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Zürafamın içine bir tane düğüm atacağım. Evet hanımlar, şimdi üç tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, üç tane pırpırımı yaptım. Tekrar üç tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, devam ediyorum. Tekrar aşağı geleceğim. Evet hanımlar, modelimi aralarında küçük dağlar yapacağım. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, düğümü attım. Tekrar aşağı geleceğim. Evet hanımlar, devam ediyorum. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, devam ediyorum. Tekrar zürafa yapacağım. Evet hanımlar, modelimi alt kısmını bu şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, modelimi alt kısmını tamamladım. Şimdi modelimi yapacağım. Evet hanımlar, şimdi bir tane yuva yapacağım.
Evet hanımlar, birinci yuvamı yaptım. Şimdi devam ediyorum. Tekrar bir tane yuva yapacağım. Evet hanımlar, ikinci yuvamı da yaptım. Tekrar yukarı çıkacağım. Yukarı çıktım. Yuvamın üstüne bir tane yuva daha yapacağım. Evet hanımlar, devam ediyorum. Tekrar aşağı geleceğim. Evet hanımlar, şimdi modelimi çeviriyorum. Şimdi yuvamın içine bir tane düğüm atacağım. Evet hanımlar, düğümümü attım. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, birinci pırpırımı yaptım. Tekrar bir tane düğüm atacağım. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, devam ediyorum. Tekrar bir tane düğüm atacağım. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, tekrar bir tane düğüm atacağım. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, tekrar bir tane düğüm atacağım.
Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Tekrar bir tane düğüm atacağım. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, devam ediyorum. Tekrar bir tane düğüm atacağım. Evet hanımlar, devam ediyorum. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, tekrar bir tane düğüm atacağım. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Devam ediyorum. Tekrar düğüm atacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı yapacağım. Evet hanımlar, devam ediyorum. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.